Oo, aleykümselam Ali hocam. Ne işin var bu vakitsiz buralarda daha ya?
Sorma Namık Efendi, başım dertte.
Otur bakalım biraz. Konuşalım seninle.
Sağ ol, sağ ol Namık. Konuşalım Namık Efendi, konuşalım.
Anlat bakalım ne derdin varmış? Ver bakayım elindekini.
Namık Efendi, derdimi senden başka kime anlatabilirim ki zaten? Şöyle bir bakarsanız Namık Efendi. Ali Hoca'nın hasmı köyün muhtarının huysuz oğluydu. Ona ait bir arsanın üzerine Ali Hoca vaktiyle bir bina yapmıştı. Şimdi o nedenden sonra bu binayı kabullenmeye kalkıyordu. Halbuki Ali Hoca'ya göre bina kiminse yerde onun demekti. Namık Efendi kır saçlarını kaşıdı ve gözlüğünün üstünden
Sen haksızsın.
Evet, haksız mıyım?
Evet haksızsın.
Hayır Namık Efendi, ben haklıyım. Yıllar önce evi yaparken sesini çıkarmadı da, şimdi seneler sonra binbir güçlükle yapmış olduğum evi sahiplenmeye kalkıyor Namık Efendi. Bu neresi haklı bunun?
Çıkarmasın Ali hocam.
Ama Namık Efendi, ben haklıyım. Bunu biliyorum ve davamdan vazgeçmiyorum Namık Efendi.
Kazanamazsın Ali hocam, kazanamazsın.
Olsun, kazanamayayım ama davamdan vazgeçmiyorum Namık Efendi. Namık Efendi haksız davaları almazdı. Ali Hoca'nın vekaletini reddetmek istiyordu. Fakat Bozüyük köyünün halkı 30 senelik müşterisiydi. Eşek ahırını beller gibi onun dükkanını bellemişler, hükümetteki her işleri için ona müracaatı adet haline getirmişlerdi. Kışlık zahesinde hemen hemen tamamı o köyden gelirdi. Ve nihayet Namık Efendi kararını verdi.
Pekala. Ne yapalım? Senin bu işe bakacağız. Ama kazanamazsam darılmaca yok.
Sağ olun Namık Efendi. Darılmam, darılmam. Niye darılacağım ki Namık Efendi? Ama davamdan vazgeçmiyorum Namık Efendi. Hem davayı niye kaybedeceğiz ki peki?
Haksızsın Ali hocam.
Haksız mıyım?
<laughs> Evet haksızsın.
Peki Namık Efendi, bu hakime güzel bir koç göndersem o zaman ne olur peki?
Ne?
Yani bir koç göndersem diyorum, davayı kazanabilir miyiz o zaman?
O zaman kesinlikle kaybedersin işte.
Niçin peki Namık Efendi?
Ali hocam, bu yeni hakim senin bildiğin hakimlerden değil.
Ali Hoca avukatının heyecanını anlamıyordu. Ondan yeni hakimin metnini uzun uzadıya dinledi. Bu zat rüşvetin, hediyenin korkunç düşmanıymış. En haklı bir davacı kendisine rüşvet vermeye teşebbüs etse o saatte onu haksız çıkarırmış, davasını reddedermiş. Allah böyle doğruları yeryüzünden eksik etmesin Namık Efendi.
Amin, amin, amin Ali hocam, amin, amin.
Amin, amin. Davaya doğruluğa dair bir saate kadar konuştular, vekalet için anlaştılar, avukat ümitsizdi. Bu işi hatır için alıyordu. Haksızlık o kadar meydandaydı ki...
Pekala.
Kaybedersek ederiz, daha yapalım.
Tamam, tamam Ali hocam, amin.
Hadi, hadi Allah'a ısmarladık.
Ne yap? Hadi güle güle, hadi güle güle, hadi sağ ol, hadi güle güle.
Hadi hayırlı işler Namık Efendi.
Gel.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler Hakim Bey.
Aleykümselam.
Bozüyük Köyü muhtarının oğlu Osman Bey size bir koç gönderdi efendim. Dışarıdadır. Nereye bırakmamı istersiniz?
Kim dedim?
Bozüyük Köyü muhtarının oğlu Osman.
Koç mu gönderdi?
Hı hı, evet efendim.
Muhtarın mahkememizde bir davası var. Onunla ilgili olacak galiba.
Evet, evet, evet efendim.
Yahu bu adamlar benim rüşvet almadığımı, hediye kabul etmediğimi bilmiyorlar mı? Bu ne cüret? Şimdi koçu da al, sen de defol, bir daha da gözüme görünme, yürü.
Peki. Peki.
Allah, herife bak ya. Bize rüşvet teklif ediyor. Bunun haklı davasını haksız çıkarayım, davasını bir reddedeyim de aklı başına gelsin. Hakime rüşvet teklif etmek ne demekmiş öğrensin.
4 hafta sonra aynı saatte Ali Hoca yeşil boyalı dükkanın kapısında görüldü. Namık Efendi bir arzuhal yazıyordu. Gözlüğünün üstünden müşterisini görünce güldü ve sevinçli haberi verdi. Selamun aleyküm Namık Efendi.
Aleyküm selam Ali hocam, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun Namık Efendi.
Ne haber? Davayı kazandık. Ama inanır mısın bu davayı nasıl kazandığımızı hala şaşıyorum. İnanır mısın? Hayret ya, hayret, otur bakalım.
Efendim, demek ki faydası oldu. Benim gönderdiğim koç sayesinde kazandık davayı o zaman.
Ne?
Sen hakime bir koç mu gönderdin?
Evet.
Buna cesaret ettin ha?
Evet ama Namık Efendi siz söylememiş miydiniz? Bu hakim, yeni gelen hakim çok dürüsttür. Rüşvete ve hediyeye korkunç karşıdır.
Evet.
Her kim buna teşebbüs ederse davasını aynında reddeder, haksız çıkarır dememiş miydin Namık Efendi?
Evet demiştim.
Ben de koçu gönderirken kendi ismimi vermedim.
Ne yaptın?
Başkasının ismini verdim. Yani hasmımız olan köyün muhtarının oğlu Osman'ın ismini verdim. Oh, aleykümselam yeğenim, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Ne yaptın, hallettin mi işleri?
Hallettim, hepsi tamam emmi.
İyi iyi maşallah, hadi. Yeğenim, benim de çok iyi bir haberim var.
Hayırdır emmi?
Köydeki evin mahkemesini kazandık.
Hadi ya.
Ya ya ya.
Çok güzel bir haber bu.
Evet, çok güzel yeğenim, çok sevindim ben.
<laughs>
Evimizi kurtardık. Herhalde senin şu muhtarın oğlunun adına bir koç götürmüştün, hatırlıyor musun?
Evet.
Herhalde onun etkisi oldu mahkemeyi kazanmamıza.
<laughs> Süper.
<laughs> Harika.
Getir elini öpeyim.
Aha, hadi ben de seni öpeyim yeğenim. Hadi kutlayalım bari.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi. Hadi otobüse doğru gidelim ya. Hadi. <laughs> Tamam.
Hadi emmi, hadi içeriye. Gidelim köyümüze haydi. <laughs> Bu dava da tamam emmi.
Ha. Evet evet yeğenim. Evimizi kurtardık inşallah. Ya.
Kaptan, bugün bütün otobüs ücretleri emmimden. Köydeki evin mahkemesini kazandık. <laughs> Öyle mi Ali Hoca?
Ya yeğenim.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol kaptan. Sağ ol.
Emmi artık köye gidince bir kutlama yaparız. Düğün, dernek, davul, zurna, koçlar kestiririz ha.
Kutlarız, kutlarız da yeğenim. Bu dava beni çok hasta etti. Hiç ümidim yok. Hiç iyi değilim. Sen de biliyorsun ya zaten.
İyileşeceksin emmi, iyileşeceksin. Evimizi kurtardık nasıl olsa. O günler de gelecek. <laughs>
Ama hiç umudum yok yeğenim. Çok hastayım. Doktorlar da pek ümit verici konuşmuyorlar zaten. Ya.
İyileşeceksin. İyileşeceksin.
Evimizi de görelim. Köyümüzü. Az uğraşmak. Bu bizim hakkımızda. Senelerimiz geldi geçti. Bizim evimizi bizden almaya çalıştı. Emmi, hadi gel köyümüze geldik, uyan. Emmi, geldik köyümüze emmi, evimize geldik hadi. Emmi. Emmi.
İyiliği iyilikle karşıla, kötülüğü adaletle. İnsanlar arasında kanunsuz mücadeleden daha korkunç bir şey yoktur. Hak, adalet benim tarafımda olduğu için tehlikelerden korkmuyorum. Adalet her şeyin üstündedir. Hiçbir muhalif rüzgar onu deviremez. Memleket yalnız adaletle ebedileşir ve adaletsizlikle yıkılır. Gökyüzü kafana düşse de sen yine de adaletten şaşma.